Rüyada bağ görmek iş hayatında karşısına çıkan kötü olayların ve durumların düzeleceğine, aile hayatında yaşanacak tartışmaların ve sorunların sona ereceğine, başarılı olunacak bazı çalışmalara girileceğine, hataların telafi edileceğine ve zamansız gelen kötü bir durumun tatlıya bağlanacağına, kazançların çok yüksek bir seviyeye geleceğine, herhangi bir suç ile suçlanan kişinin bu durumdan kurtulacağına, aile hayatına adım atılacağına ve mutlu bir yuvaya sahip olunacağına, çok başarılı adımlar atacağına işaret eder. Rüyada bağ görmek anne tarafından bir akrabanın vereceği destek sayesinde eğitim konusunda bir adım atılacağına, zengin olunmasa da kimseye el açmadan, güçten düşmeden, sağlıklı bir hayat sürdürüleceğine, iş hayatında karşısına çıkan kötü olayların ve durumların düzeleceğine, sıkıntı çektiği konularda sevdiği kişilerden yardım alarak işlerini yoluna sokacağına, eğer mevcut şekilde devam edilir ve ortaya konmuş olan planlar aynı şekilde uygulanırsa çok güzel olaylar ile karşılaşılacağına, hayatı boyunca şansının yaver gideceğine işaret eder. Rüya yorumları lügatına göre alınacak sevinçli bir haber sayesinde çok güzel günler yaşanacağına, küskünlüklerin ve kırgınlıkların biteceğine, büyük bir kazanç elde edileceğine, gerçekleştirilen projelerin hayli büyük getirisi olacağına, hayatını sürdürmek için kendisine yeni yollar arayacağına, aile hayatında yaşanacak tartışmaların ve sorunların sona ereceğine, başarılı olunacak bazı çalışmalara girileceğine, hataların telafi edileceğine ve zamansız gelen kötü bir durumun tatlıya bağlanacağına, aile hayatı içinde çok güzel gelişmeler yaşanacağına rivayet eder. Rüyada bağ görmek işsizse iyi koşullarda bir iş sahibi olacağına, yeni tanışacağı birisiyle birlikte çok büyük bir çalışma ya da bir proje ortaya konulacağına, kazançların çok yüksek bir seviyeye geleceğine, elinde bulunan imkanları hayırlı işler için kullanacağına, aile hayatı içinde mutlu olunacağına, değişen şartlara hızlı bir şekilde ayak uydurulacağına alamet eder. Rüya alimlerine göre herhangi bir suç ile suçlanan kişinin bu durumdan kurtulacağına, sevdiği kimselerin üzüntülerini bölüşeceğine, dertlerin dermanının bulunacağına, hiçbir şeyin eksikliğini hissetmeyeceği gibi her şeyin en çoğuna ve en kalitelisine sahip olacağına, çok yoğun çalışacağına, insanlık ve kulluk vazifesini daha çok yerine getireceğine işarettir. Rüyada bağ görmek adaletin geleceğine ve kişinin de bu hayırlı gelişmeler sayesinde huzurlu ve mutlu olacağına, çok büyük ve hayırlı rızklar elde edeceğine, işlerinin büyüyeceğine, aile hayatına adım atılacağına ve mutlu bir yuvaya sahip olunacağına, karşısına kendisini mutsuz edecek, hayal kırıklığına uğratacak ya da emeklerini boşa çıkaracak hiçbir önemli sorun çıkmayacağına, sıkıntılarından kurtulup rahata ereceğine yorulur.
Rüya Yorumları Ansiklopedisine göre ailesi ile mutlu ve mesut yaşayacağına, çok başarılı adımlar atacağına, sağlığa önem verilmesi, dinlenilmesi ve beslenmenin geri plana atılmaması sayesinde hasta olunmayacağına, var olan borçların kısa bir zamanda ödeneceğine, kısa zamanda çok güzel bir işin başına geçeceğine, iş hayatının bozulmasına sebep olan kişileri ve rakiplerini çok büyük bir bozguna uğratacağına yorulmaktadır.